Elektrik henüz yaygınlaşmamış. Evlerde gaz lambalarıyla oturulan geceler, televizyonun ve telefonun olmadığı yıllar. At arabalarının toz kaldırdığı sokaklar, tahtadan yapılmış eski konaklar, taştan çeşmelerden su taşıyan insanlar. O günlerden bugünlere hayatımızda pek çok şey değişti ama değişmeyen şeyler de var. Bir zamanlar tüm ailelerin banyolarında ve sandıklarında yerini alan, kokusu evleri saran o sabunu hatırlayın. Annelerimizin, anneannelerimizin naftalin yerine sandıklara koyduğu, giysileri güvelerden koruyan o bembeyaz sabun. Sahipleri yıllar içinde değişse de sabun deyince aklımıza gelen ilk marka Hacı Şakir. 135 yıl önce göç eden bir ailenin küçük bir sabun atölyesinde başlayan serüveni günümüze kadar nasıl ulaştı? Koca imparatorluklar çöktü, savaşlar, krizler, yenilikler ve devrimler yaşandı. Osmanlı İmparatorluğu'ndan Cumhuriyet'e ve bugüne kadar uzanan bir hikaye. Ancak bu hikayenin başladığı yer pek de umut verici görünmüyordu. Hazırsanız başlıyoruz. Last Story Bender'a hoş geldiniz. 19. yüzyılın ortalarında Kırım Yarımadası Kazan Tatarları için artık güvenli bir yer değildi. Rus İmparatorluğu'nun genişleyen gölgesi altında Türk ve Müslüman aileler zorunlu kararlar vermek zorunda kalıyordu. Hacı Ali Bey de bu ailelerden birinin reisiydi. Kendisi Kırım'daki küçük bir sabun atölyesinde kuşaklar boyu aktarılan geleneksel yöntemlerle sabun üretiyordu. 1889 yılında ürettikleri sabunlar ailenin Kırım'da ürettiği son ürünler olacaktı. 1915 yılında karar verildi. Hacı Ali Bey ailesini de alıp İstanbul'a göç etti. Ancak İstanbul'da onları bekleyen hayal edemeyecekleri bir gelecekti. Laleli semtindeki at pazarı o dönemde İstanbul'un nabzının attığı yerlerden biriydi. Hacı Ali Bey burada evinin altındaki küçük bir mekanda sabun üretmeye başladı. Peki Osmanlı payitahtının o karışık koku mozaiğinde baharat, kahve, taze ekmek ve deniz kokusunun karıştığı o atmosferde Hacı Şakir sabunlarının eşsiz kokusu nasıl fark edildi? Cevap formüllerinde gizliydi. Hiçbir katkı maddesi içermeyen saf yapı ve gül esansının narin dokunuşu. Her sabun kalıbı adeta bir sanat eseri gibiydi. Şehirdeki diğer sabuncular seri üretim peşindeyken Hacı Ali Bey kaliteli ürün yapmayı tercih etmişti. Bu tercih markanın geleceğini belirleyecek en önemli şeydi ve asıl dönüm noktası Genç Cumhuriyet'in doğuşuyla gelecekti. 1923 yılı İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararlar yeni Türkiye'nin ekonomi haritasını çiziyordu. Peki o tarihi salonda kim vardı dersiniz? Soyadı kanunuyla Sabuncuzade soyadını alan Hacı Şakir Sabuncuzade. Bir sabuncu Türkiye'nin ekonomik vizyonunu belirleyen masaya oturmuştu. Henüz birkaç yıl önce Kırım'dan göç etmiş bir ailenin ne kadar hızlı yükseldiğini görebiliyor musunuz? Bu bir tesadüf değildi. Ve 1925'te Sabuncuzade Mehmet Şakir ve Mahdumu ve Müessesatı Ticari ve Sınai Türk Anonim Şirketi unvanıyla şirket resmen Hacı Şakir olarak kuruldu ve Mustafa Kemal Atatürk'ün bizzat imzaladığı kuruluş belgesine sahip oldular. Yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin 91. şirketi ve adında Türk Anonim Şirketi ibaresini taşımak o dönemde seçkin firmalara tanınan bir ayrıcalıktı. İstanbul Ticaret Odası'na kaydolan 9.
Firma İstanbul Sanayi Odası'na kaydolan ilk şirket unvanını bu dönemde kazandılar. 1930'lar markanın gerçek gücünü göstereceği yıllar olacaktı. Peki Hacı Şakir'i diğer firmalardan ayıran neydi? Tabii ki iş ahlakındaki sıra dışı yaklaşımı. Peki tam olarak ne yapıyorlardı? Hadi gelin birlikte bakalım. Hacı Şakir bayilere büyük miktarda sabun gönderdiğinde kuruma payını da hesaba katıyordu. 100 kilogramlık bir çuval için 91,3 kilogramlık ücret alıyordu. Sebebi basitti. Sabunlar depoda beklerken nem kaybı nedeniyle ağırlık kaybederler. Perakendeciler de bu sebeple zarar görmesin diye firma bu fire payını hesaba katıp eksik ücret alıyordu. Bu hassasiyet Hacı Şakir'in hem esnafın hem de halkın güvenini kazanmasının temelini oluşturdu. Pazarlarda yaşanan manzara da bu güvenin somut bir kanıtıydı. Sabun alan müşteriler terazide sabun kalıbını ağırlık ölçüsü olarak kullanan esnafa hiç itiraz etmiyordu. Çünkü hem alıcı hem de satıcı Hacı Şakir'de hile olmayacağını biliyordu. Bu güven markayı sadece ticari başarıya değil, kültürel bir fenomene dönüştürecekti. 1950'lerde başlayan süreç Hacı Şakir'i sadece temizlik ürünü olmaktan çıkarıp kültürel bir sembol haline getirdi. Devlet Malzeme Ofisi'nin ihale şartnamelerinde yazanlar bu dönüşümün en çarpıcı göstergesiydi. Sabun maddesinin yanına özellikle parantez içinde Hacı Şakir yazılıyordu. Devlet alacağı sabunun markasına şart koşacak kadar bu markaya güveniyordu. Nasıl ki önceki videolarımızda anlattığımız Meysu, meyve suyu denince akla gelen ilk şirket olduysa sabun denince de akla gelen ilk şirket Hacı Şakir olmuştu. Bakkala gidip sabun ver diyen müşteriye bakkallar hiç sormadan Hacı Şakir sabunu uzatır ve bu durumdan ne satıcılar ne de alıcılar rahatsızlık duymazdı. Beyaz, saf ve doğal deyince akla gelen ilk marka Hacı Şakir olmuştu. Evlerde yaşanan ritüeller de sandıklara dizilen nevresimlerin, dantellerin arasına mutlaka bir kalıp Hacı Şakir sabunu konulurdu. Hem güve gelmesin hem de mis gibi koksun diye. Hacı Şakir temizliğin standardı haline gelmişti adeta. 1965 yılında açıklanan listede İstanbul Sanayi Odası'nın en büyük 100 sanayi kuruluşu listesinde Hacı Şakir 28. sırada yer alıyordu. Şirket artık küçük bir aile işletmesi değil, büyük ölçekli endüstriyel bir güç haline gelmişti. 1970 yılında Ayazağa'da kurulan gliserin fabrikası entegre üretimin ilk adımıydı. 1974'te İtalya'dan getirilen modern makineler devreye girdi. Üretim kapasitesi saatte 2,5 tona ulaştı. Bu dönemde yaşanan teknolojik sıçrama markanın kalite standartlarını yükseltirken maliyetleri düşürüyor ve artan talebe cevap vermesini sağlıyordu. Ancak 1980'ler bu sakin seyrin değişeceği yıllardı. 1980'li yıllara gelindiğinde Hacı Şakir'in pazar liderliği sürüyordu. Ancak Türkiye ekonomisinin çalkantılı yapısı ve artan rekabet 98 yıllık aile şirketini zorlamaya başlamıştı. Yüksek enflasyon ve yüksek faizin hüküm sürdüğü bu ortamda markanın 3. kuşak yöneticisi Selahattin Sabuncuoğlu kritik bir gerçeği fark etmişti. Elde edilen kar yüksek enflasyon nedeniyle eriyip gidiyordu. 1987 yılında alınan karar ailenin kaderini değiştirdi. Hisselerin %75'i Maya Gruba satıldı.
1990'da kalan %25 hisse de devredilince yaklaşık bir asır boyunca Sabuncuoğlu ailesinin yönetiminde kalan Hacı Şakir'in kontrolü tamamen el değiştirmiş oldu. Maya Grubu döneminde şirketin pazarlama ve dağıtım olanakları genişledi. 1989 yılında ilk kez önemli bir miktarda ihracat başladı. Hacı Şakir başta Orta Doğu olmak üzere birçok farklı ülkeye gitti. Ama asıl büyük değişim 1990'lı yılların sonunda gerçekleşecekti. Türk ticaret tarihinde önemli bir dönüm noktası. Dünyanın lider kişisel bakım markalarından Colgate Palmolive Hacı Şakir'i tamamen satın aldı. 110 yılı aşkın maziye sahip olan Hacı Şakir global bir şirketin bünyesine katılmış oldu. Bu satışta birçok kişide 100 yıllık milli markamızı kaybettik düşüncesi oluştu. Kimileri de markamız İsrail'e satıldı diye şikayet etti. Bu konuda sizin düşünceleriniz ne? Yorumlarda yazın. Biz devam edelim. 2005 yılında Hacı Şakir Gebze'de son teknolojiyle donatılmış yeni fabrikasına taşındı. Hacı Şakir sabunları artık bu modern tesiste global kalite standartlarında üretilmeye başlandı. Ürün yelpazesi genişledi. Sıvı sabunlar, duş jelleri, şampuanlar, kolonyalar birçok farklı çeşit raflarda yerini aldı. Peki marka sizce bu teknolojik gelişimle ruhunu kaybetti mi? Colgate Palmolive yönetimi Hacı Şakir'i satın aldıktan sonra kritik bir karar verdi. Markanın ruhunu korumaya çalıştılar. Bu akıllıcaydı. Markanın eskiden getirdiği doğal, saf ve güvenilir havayı korumaya çalıştılar. Bunun en somut örneği Hamam Keyfi ve Nostalji serisi gibi ürünlerin piyasaya sürülmesi oldu. Geleneksel beyaz sabun kalıpları nostaljik ambalajlarıyla yeniden piyasaya sürüldü. 1889'dan beri vurgusuyla da asırlık miras hatırlatıldı. 135 yıllık tarihiyle bu marka geçmişle günümüz arasında hafızalarımıza kazınan bir köprü. Eskiden büyük kazanlı ısıtıcıların yanında annelerin çocuklarını yıkadığı günlerde onların yanında olan Hacı Şakir bugünlerde de duş jelleri ve sabunlarıyla hala onların yanında. Hacı Şakir sabunu Osmanlı'dan Cumhuriyet'e, oradan 21. yüzyıla uzanan yolculuğunda bir sabundan çok daha fazlası oldu. 135 yıl önce Kırım'da küçük bir atölyede başlayan bu hikaye bugün milyonlarca insanın hayatının bir parçası ve hafızalarımızda hala tarihimizin izlerini taşımakta. Hikayemiz hoşunuza gittiyse sevdiklerinizle paylaşmayı, bir yorum ve beğeni bırakmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.